Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Eurovision 2025 değerlendirmesi videoma hoş geldiniz. Yepyeni taptaze 4 tane şarkı. <laughs> Sanki daha dün yüklemedim ve <laughs> sanki daha dün bu eleştirileri yapmadım. Evet, 4 yeni ülke katıldı ve tabii ki gördüğünüz üzere benim top 10'im değişikliğe uğrayacak gibi geliyor ama ilk 3 kesinlikle değişmiyor. Yani şurada kaldı 11 ülke kaldı. Hangisi bu ilk 3'e girer bilemiyorum. Allah gösterecek diyoruz. Sıralamayla gideceğim. Önce Sırbistan. Sırbistan'da yarı final şarkıları açıklandığı zaman hepsini bir dinledim. Şöyle 3 tane favorim vardı ama bu seçilen şarkı hiç de favorim değildi. O yüzden orada. Ben ya Harlem Girls isterdim ya da Durum Durum. Yani şu an şarkıcının ismini çok hatırlayamıyorum, kusura bakmayın. Ama şarkının adı Durum Durum. Durum Durum. Bence bu ikisi çok iyiydi. Keşke bu ikisinden birisi gitseydi. O zaman Sırbistan daha yukarılarda yer alırdı benim sıralamamda diyorum. Bol şans. Bakalım ikinci yarı finalden çıkmayı başarabilecek misin? Sevgili Sırbistan, en son Sırbistan'ı desteklediğimde bir abla vardı. <laughs> En sevdiğim şarkılarından bir tanesi Sırbistan'ın zaten. Bir de geçen sene Teodora'nın sahnesini çok beğenmiştim. Onun dışında daha önceleri Sırbistan'ı desteklemişliğim var. Oralara girmiyorum. Ve ikinci ülkeye geçiyorum. Danimarka. Yani Danimarka kendi ulusal finalinde yarışan şarkılar içerisinde favorimi seçmiş. Teşekkür ediyorum Danimarka'ya buradan. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Halüsinasyon en sevdiğim şarkı. O ulusal finalde zaten başka sevdiğim şarkı yok. <laughs> Yani Danimarka'ya ben bu sene desteklediğim ülkeler arasında ve gördüğünüz gibi ilk beşime girdi. Ses olsun, vokaller olsun, müzik olsun. Oo, bayıldım. Ben en son Danimarka'yı 2018'e destekledim. <laughs> 7 yıl aradan sonra Danimarka'yı tekrardan destekleyeceğim. İnşallah finale kalır. İkinci yarı finalde yarışacak. Şansı var sanırım. Yani böyle bir şarkının finale kalması gerekiyor diye düşünüyorum. Yani ben kolay kolay, dediğim gibi daha önceki videomda da söyledim. Kolay kolay ilk oluma şarkıları almıyorum. Ve dediğim gibi Danimarka'ya buradan <laughs> çok teşekkür ediyorum. İyi ki o şarkıyı göndermişsin yani. Teşekkür ediyorum. Ve Büyük Beş'ten Almanya'ya geçiyorum. Geçmesem mi?
La la la. Bir tek burası çekiyor zaten beni. Yani dedim ki İtalya'nın Sanremo'su gibi hiçbir şarkısını dinlemeyeceğim. Kimseyle de konuşmayacağım Almanya'nın şarkıları hakkında. Bana sürpriz olsun. Bir çıktı, iki çıktı. Night Club'ı çok beğendim. Hem rock şarkısı olması hem keman detayı, bayıldım. Gerçekten çok güzeldi. Bir tane abla vardı, piyano çalıyordu. 90'lar tarzı bir şarkıydı. Mars'ta Aşk diye bir şarkı vardı. Şimdi gelelim bu kazananlara. Açık olayım. La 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 dışında beni almıyor. Beni itiyor şarkı. Yani o la la dışında beni şarkı itiyor. Ha, Almanca olması güzel. Yani ben 2007'den beri Eurovision'u takip ediyorum. Hiç eksiksiz. Ve bu 18 yıl içerisinde Almanya'dan ilk defa bir Almanca şarkı geliyor. Avusturya 2012'de bir Almanca şarkı göndermişti ve onunla da finale kalamamışlardı. Son birinci yarı finalin sonuncusu olmuşlardı. Yani ne anlatmak istediğini bilmiyorum. Araştıracağım. Ama şu anlık yeri orada. Yeri değişir mi değişmez mi bilemem. Geçen sene gerçekten çok destek vermiştim ve 12. olmuştu Almanya. Bu sene destek veremiyorum. Çünkü şarkıyı beğenmedim. Gerçekten beğenmedim. Yani bana hitap eden bir şarkı değil. Diyorum ki hani dediğim sadece şu, takıldığım noktası la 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 la. Orada bir tek oraya hani eşlik edersem oraya eşlik ediyorum. Başka bir şekilde eşlik etmiyorum yani. Maalesef Hırvatistan demişim. <laughs> Ona da geleceğim. <laughs> Almanya benim açımdan zaten direkt finalist olduğu için nerede olur derseniz 15. Yani geçen seneki yerinden biraz daha aşağıda olur diye düşünüyorum. Ha, şaşırtırlar mı bilemem. Şaşırtabilirler. Yani beklemediğimiz ülkelerden neler neler çıkıyor. Beklediğimiz ülkelerden neler neler geliyor. Görüyoruz yani. Onun için çok bir sıra tahmini yapmamakla beraber bol şans diliyorum. Bakalım bir de Almanca denesinler. Eğer olur da yüksek yerlerde yer alırsa seneye de bir Almanca şarkıyla gelsinler derim. Çünkü ben bazı ülkeler için konuşayım. Yani herkes İngilizce göndermiyor. Kendi dillerinde gönderdikleri zaman bir anlamak istiyorum. Hani ne anlatmak istiyor, ne yapmak istiyor. Mesela Ermenistan'ın geçen seneki şarkısı çok eğlenceliydi. Başka ana dilde şarkı. Mesela Portekiz'in 2012 o şarkısı çok güzeldi. 2022 o güzel, kendi dilinde olan. Bakayım başka. Ukrayna 2021 EFSO.
Ah, yani Almanya'da geçtik. Nerede kalmıştım diyordum kendi kendime. <laughs> Ve geçen senenin ikincisi benim de kazananım olan Hırvatistan'ın yerini şu anda görüyorsunuz. Marco'yu mumla arıyorum. Nedir bu kardeşim? Abi bu Eurovision'da mutfak sanatı konuşacak. Espresso Macchiato, Milkshake Man ve Poison Cake. Eğer San Marino'da L'Italiano'yu seçerse orada da bir spagetti detayı var. <laughs> Yeter, ne mutfakmış abi. Tamam anladık. <laughs> Güzel. Hoş. Neyse, San Marino'yu karıştırmıyoruz. Hırvatistan. Ben Hırvatistan'dan Welcome to the Circus istiyordum. Ne yalanı söyleyeyim. Hatta sahne performansını seyrettim bugün. Çok eğlenceliydi. Dedim ki yani birazcık daha sesi yüksekte tutarsa, sahneyi birazcık daha doldurursa, işte palyaçolardan böyle ufak tefek sihir oyunları gelirse bence kazanır dedim. Poison Cake kazanmış. Ki ben bundan önceki videomda size Hırvatistan için ne demiştim? Magazin grubu düşünülüyor ya da Lelek, yanlış söylemeyeyim, Lelek şarkı grubu düşünülüyordu bahislerde. Bahisler de patladı Poison Cake seçilerek. Yani sahnesini bir yerde kısa bir şekilde izledim. Sadece bağırıyor. Aa! Abicim ben masal kahramanı değilim. Bana zehirli kek vermene gerek yok yani. Ben sirke gitmeye razıydım. Çok eğlenceliydi çünkü o şarkı. Kendi adıma söyleyeyim. Allah Hırvatistan bu sefer ne yapar bilmiyorum. İlk yarı finalde yarışacak. Slovenya var. İsviçre oy kullanacak. Arnavutluk var. Yani belki ucu ucuna, hani 10. olarak ucu ucuna belki. Ya da 11. olarak da kalabilir. Hırvatistan'ın 2021'deki şarkısı TikTok. Ah, o şarkı nasıl finale kalamadı ya. Onun gibi olabilir yani Poison Cake'te. Ama tabii bu benim kendi düşüncem. Yani çok da bir şey diyemiyorum. Yani sıralamayı görüyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar 4 tane yeni şarkı geldi. Hepsini güzelce elimden geldiğince değerlendirdim. Ki dediğim gibi Sırbistan ikinci yarı finalde yarışacak. Tekrar söylüyorum. Hırvatistan birinci yarı finalde yarışacak. Almanya zaten direkt finalist ve Danimarka da ikinci yarı finalde yarışacak. Danimarka'nın çıkma şansını bir tık daha fazla görüyorum. Sırbistan için çevre ülkelerden bir tek Karadağ var. Belki yardım eder diğer ülkeler diyorum ama Sırbistan belki elenebilir yani bu sene diye düşünüyorum. Ama bu benim şahsi düşüncem. Elenmeyebilir.
Bakalım bundan sonra Avusturya, Çekya şarkılarını verecek. İsveç, San Marino, Portekiz ulusal finallerini düzenleyecek. İsrail şarkısını verecek. Fransa şarkısını verecek. Ve geriye kalan Birleşik Krallık, Gürcistan ve Kıbrıs'ı bekleyeceğiz. Kıbrıs'ın şarkısı yok. Gürcistan ve Birleşik Krallık'ın da şarkıcısı yok. <laughs> Birazcık acele ederseniz sevgili ülkeler, biz de sıralamamızı ona göre yaparız diyorum. Beni buraya kadar dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kulaklarınıza sağlık diyorum. Bir sonraki Eurovision videosunda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.